Süper Lig devlerinden Beşiktaş'ta geleceği büyük tartışma konusu haline gelen Aboubakar yerine siyah beyazlılar alternatif isimlere yöneldi.
Juninho, Juninho gidiyor ceza alanı. Juninho, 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 Juninho.
Kara Kartal özellikle o futbolcuyu kadrosuna katmak için büyük çaba sarf ediyor. Yeni sezon için transfer çalışmalarına erkenden başlayan Beşiktaş, Santos'un talebi üzerine forvet transferine ağırlık verildi. Genel Koordinatör Aybaba, aradığı ismi Azerbaycan'da buldu. Azerbaycan temsilcisi, UEFA Avrupa Ligi'nde karşılaştığı Leverkusen maçlarında rakibini bir hayli zorladı.
Ceza alanında Juninho, Juninho atamadı.
Karabağ'ın bu turnuvada en dikkat çeken isimlerinden birisi Juninho oldu. Beşiktaş, 27 yaşındaki Brezilyalı golcü için resmen harekete geçti. Karabağ Kulübü'nün, Avrupa kulüplerinin de dikkatini çeken tecrübeli oyuncu için yüksek bir bonservis bedeli talep ettiği ifade edilirken, siyah beyazlıların bu rakamı düşürerek oyuncuyu İstanbul'a getirtmeyi hedeflediği belirtildi. Siyah beyazlıların peşine düştüğü Juninho'nun asıl mevki santrfor. Ancak 27 yaşındaki oyuncu bu bölge dışında sağ ve sol kanatta da görev yapabiliyor. Brezilyalı oyuncu bugüne kadar forma giydiği 217 resmi maçta 44 gol atarken 12'de asist yaptı.